Sinek öldürücüler hakkında. İster sprey ister tablet olarak kullanılsın, sinek öldürücüler sinekler kadar insanları da etkilemekte. Alerjik hastalıklar, astım, nefes darlığı gibi yan etkileri olan bu spreyler kullanıldıktan sonra mekanlar mutlaka havalandırılarak bu ilaçlardan arındırılmalı. Fransız bilim adamlarına göre sivrisinek ilaçlarının içerdiği DEET adlı kimyasal madde insanın sinir sistemine nörotoksit etki gösteriyor. Bu madde merkezi sinir sistemi için çok büyük öneme sahip olan asetilkolinesteraz enzimini parçalıyor. Bu maddenin yaklaşık %16,7'si emilerek kana karışıyor ve buradan da plazentaya geçebiliyor. Yani hamilelerin kesinlikle maruz kalmamaları gerek. İlacın kokusu ilk olarak insanın gözünü, burun mukozasını etkiliyor. Ayrıca deride kaşıntı yapabiliyor. Organizmada tetikleyici belirtilere neden oluyor. İlaca maruz kalındığında su kullanmak ve hava yoluyla mukozaya oturan molekülleri yıkamak gerekli. Çünkü mukozadan ilaç moleküllerini temizledikten sonra tahriş hissi azalıyor. Sivrisinek ilacının sinir sistemine etkisine gelince, bu maddenin sağlık durumu normal olan kişilere olumsuz etkisi olmasa da ilaçlar aşırı hassas, sinir etkinliği zayıf olan insanları etkileyebilir.